Mikrofon sesini açtım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte torbacı oynuyoruz. Ee, şimdi ev turu yapamam. En baştan da başlayamam. Yani en baştan başlamıyorum. Şu anda en baştayız. Şimdi bunlar uyuyor. Şimdi can, kardan adam gelecek yani. Kar canavarı. Ha, ha. Saklanmam gerek. Ay, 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 ay. Ne oldu? Bir ses duydum. Şunu bir çıkar. Ne oldu? Bir ses duydum. E burada kimse yok. Evet ama duydum. Neyse tamam yatalım. Ha benim şeyim. Ay böyle kaldı. Ben de yattım. Oh ucuz, ucuz yırttık. Şimdi buralara bakmam gerek. Aslında benim kötü niyetim yok. Arkadaşlar ben buraya götüremiyorum. Pa. Neyse burada kalsın. Oo, evleri de güzelmiş. Oo, havuza bak. Yatak odasına girmem de ayıp olur biraz. Neyse çok güzelmiş, gideyim. Uyan. Sen kimsin be? Beni çekiştirme. Ne bağırıyorsun? Sus. Sus bak çakarım. Ne oluyor? Selam. Bu çok çirkin bir şey. Neyse bunlar yatsın.
Arkadaşlar arkada osuruk sesi geldiyse yani ben kardeşim şu an yanımda babamın telefonuna bakıyor. Pırt sesi çıkardı. Bir daha da yapmaz. Ya ben niye bunu buraya getirdim? Çok üzerim sana. Neyse. Şimdi, şimdi bunlar uyurken size neyse. Şimdi bunlar uyuyor. Sabah olacak. Ha. Ha. Bunu hemen koyayım. Du, bu, hu, tş. Uy düştü. Dup dup dup. Pş, pak. Canım acımadı. Tamam. Çocukları uyandıralım. Bence de. Açıl açıl. Açıl. Kapanık duruyor. Aa arkadaşlar geri ışınlandılar. O M G. Devam ettim. Miau miau miau. Evet. Ben uyandırayım mı? Evet sen uyandır. Arkadaşlar buraya kesiyor. Neyse tamam geldik. Mars kızım uyan Mars. Ya ne oldu baba? Uyanma vakti. Of ben uyumak istiyorum. Olmaz kızım. Okul var biliyorsun. Ne? Hayır. Ben March'ı uyandırayım. March. Tamam kızım. Ben de March'ı uyandırayım bari. March. March. March uyan. March. Ya ne oldu? Uyanma vakti. Beraber gizlice şey yapalım mı? Neydi? Ne, neydi ya? Evden kaçalım mı? Çünkü yoksa okula gideceğiz. Tamam olur. Gel. Şimdi onları kandıracağız. Anne baba biz okula gidiyoruz. Tamam kızım. Tamam kızım. Març gel Març. Wow. Dondurma yiyelim mi? Evet olur. Allah. Ben de aldım. Ay yedim.
Çantanızı unutmayın. İndiler bile. Evet indiler. Tek durmaya inerim nana. Tek durmaya inerim sana. Tek durmaya inerim sana. Tek durmaya inerim sana. Evet. Şunları kapatmıyoruz. Kapan. Gel. Maç. Geliyorum. Zıplayalım. Evet. Ben ineceğim. Ben de ineyim. Ben burayı yapacağım. Ben de. Ah. Ben de bastım. Ben de bastım. Olmuyor benim. Bastım. Ben de yeşil çıktı. Ben de ise mor. Aa. Sende ne çıkacak? Aa, benim en çok istediğim. Benim senin de elindeki benim en çok istediğim. Değişelim mi? Olur. Yaşasın. Yaşasın. Ben bunu buraya koyacağım. Ben de koyacağım. Hadi biraz daha basalım. Bas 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 bas. Çok basalım mı? Bence çok basmayalım. Tamam. Hop hop. Çek durmalı insana. Çek dur. Tamam. Evet, hadi bisiklet süreyim. Hop. Hop. Hmm.
Saklanma, saklanacak yer bulalım. Evet. Şurayı arkaya. Evet, buranın arkası. Evet. Dur bir ben bir piyano çalacağım. Geliyorlar. Geliyorlar. Evet, girmemiz lazım. Açalım. Burayı da açalım. Şuranın arkasına girelim. Şöyle. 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 Şekilde. Ben de geldim. Aç. Ne, yap ne yapacağız? Of, sonunda geldik. Okula da gittiler zaten. Evet. Biraz televizyon bakalım. Bence de. Bu benim en sevdiğim film. Benim de. Acayip güzel bir film. Evet. Maç, sessiz ol. Tamam, sen de sessiz ol. Aa, o ses ne diyor? Neyse, yanlış duymuşsundur. Ama çocuklarımızın sesiydi. Maç! Ya ne? <gasps> Çocukların sesleri. Aa, evet. Aa, neyse. Dışarıdan geliyordur. Video çekelim bence. Bence de. Ben alayım şuradan. Ay, bu fotoğraf şeymiş. İyi, bu da çok ağır. Çek dumanı. Bu da değişmiş. Bizim şeyimiz nerede? Bilmiyorum. Üf. Nerede bu? Bilmiyorum. Aa, oraya nasıl ışınlanmış ya? March. Galiba kendimizi çok belli, belli ettik. Onu oraya koymamalıydık bence de. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün sizler birlikte. Bir dakika. Değiştirmem gerek.
Durun. Kamerayı almam gerek. Şurada. Biri ışınlamış galiba. Ben ışınladım. Yukarıdan mı? Evet. Bu biraz oldu. Bu da çok az oldu. Bu tam. Evet arkadaşlar. Anne olmak zor olmak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev turu vlog. Bu benim kucağım. Neyse işte burada piyanomuz var. İşte öylesini bilmiyorum ama. Şurada televizyon, televizyonumuz var. Burada oturgaçımız var. Armutumuz yani. Burada şeyimiz. Burada da televizyonumuz, masamız, yine şeyimiz. Bu da e, yine armudumuz. Böyle bir yerimiz var. Burada da oturgaçımız. Burası çocukların şeyi. Neyse. Buraya geçiyorum. Burası zaten asansör. Burası buzdolabı. Burası yine böyle oturgaç. Bu çocukların şeyi. Ay yanlışlıkla oturdum. Buralar şey işte. Bakalım buralara. Ay bunlar ne zaman gelmiş? Bunlar yoktu ama. Burası zıp, zıplagaç. Neydi ya? İsmini unuttum. Bunlar çocukların. Bu da çocukların. Bunlar çocukların bisikletleri. Çocuğumuzun bisikleti yok. Neyse yine alırız. Bunlar çocukların tabletleri. Şimdi burayı yaptık. İkinci katı da yaparız. İşte burası balkonumuz. Böyle. Çocuklar! Hii, yakalandık. Yakalandık. Çocuklar niye böyle bir şey yapıyorsunuz, okula gitmiyorsunuz? Anne bugün tatil. Evet tatil. Ana doğru, bugün cumartesi. Neyse arkadaşlar, biz bugün biz bugün doluyuz. Ben bugün pazartesi sandım, pazartesi günleri böyle yarım gün şey yorgun oluyoruz. Cumartesi benim işim var arkadaşlar. Görüşürüz. Çocuklar! Niye hatırlatmadınız? Niye saklanıyorsun? Söyleseydiniz. Anne özür dileriz. Evet anne özür dileriz.
Arkadaşlar bir şey oluyor da ondan. Çocuklara bağırma. Sana ne bağırırım? Çocuklara şiddete hayır. Evet. Hayır. Evet diyorum. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Anne baba lütfen kavga etmeyin. Sen karışma. Evet sen karışma. Sırtımıza çıkayım. Evet. Anne oldu. Gel buraya giyeyim. Ama burada da köpekler var. Hiç olmaz dışarıya arayayım. Şuraya koyayım. Ay. Ay. Vanilya, Oreo. Tamam.
Annemle babam kavga ediyor. Evet. Hala kavga ediyor. Hala hala kavga ediyorlar. Evet. Bu ses nereden geliyor ya? Evet, nereden geliyor? Biz şaka, şaka yapmak istedik. Evet ya, belki üzmüş olabiliriz. Koşalım. Çabuk çabuk çabuk. İkinci kat. Anne ben acıktım, noodle istiyorum. Çocuklar neredesiniz? Çocuklar ağlamayın, bu bizim şakamızdı. Evet. Evet çocuklar, bu bizim şakamızdı. Ne? Şimdi de biz kızdık. Evet. Şimdi de biz kızdık. Tamam tamam ya. Tamam. Üzülmeyin. Ama bir şey diyeceğim. Bu nasıl olabilir? Ama bir şey diyeceğim. Bu nasıl olabilir? Bir dakika arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bu nasıl olabilir? Biz de şaka yaptık. Evet. Ha çocuklar çok komiksiniz. Hadi burada oturalım, sohbet edelim. Tamam, oturalım sohbet edelim. Ben de buraya. Ben de buraya. Oturamadım ya. Bla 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 bla. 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 Aa anne, aa anne öğlen olmuş. Evet öğlen olmuş. Tamam hadi sizin uyku vaktiniz. Evet çocuklar, uyku vaktiniz. Gideyim.
Mars, beraber uyuyalım mı? Olur. Bekle ben yatağımı getireyim. Olur. Veya beraber uyuyalım. Olur. Veya benim yanım, benim yanımda yatabilirsin. Gel. Yat. Ben de yanına yatayım. Yatamıyor. Senin yatağında yatarım. Olur. Yattım. Ben de. Ben de yattım. Dur bekle. O zaman benim yatağımda yatalım. Seninkinde yatılıyorsa bende de yatılır. Benim, benim çok tuvaletim geldi. Aa, benim de gelmişti. Kakamı çişimi. Benimki kaka. Aa, benimki de. O zaman ben buraya geçiyorum. Ben de buraya. Allahu Ekber. Ben çişim var. Çiş, çiş. Oh, pardon. Pardon. <laughs> Hadi gel benimkinde yatalım. O zaman benimkinde yatalım. Benimkinde yatılıyor. Hop. Geliyorum. Galiba bizden öğrenmişler. Biz de uyuyalım bence de. Arkadaşlar size diğer evimizi de göstereceğiz. Bu video yirmi beş dakikalık, yirmi beşte bitecek. Part iki gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. yirmi beş dakikalık bir video. Ev turu gelecek. Tabii ev turunu tamamladık gibi. Neyse uyuyalım. Sen yat. Tamam. Yat. Hop. Hop. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakika olmadı ama neyse bir dakikalığına ben konuşayım. Beni dinlemeyi unutmayın. Bu hile Toca Boca nasıl yüklenir onu söyleyeceğim. Ama bir tane daha ben bunu bir tane YouTuber'dan yaptım. Onu tavsiye ediyorum. Yani söyleyeyim ismini veya yorumlara yazayım. Arkadaşlar o tavsiye edeceğim kişi yorumlarda, yorumlarda yazacağım. Okumayı unutmayın. Onu yani bu hile Toca Boca'yı orada Onun dediklerini yaparak yapabilirsiniz. Yani onun her dediği gerçek yani. Ben onun dediklerini sırayla yaptım yani şöyle yaptım. Videoyu açtım, başlattım. Sonra ileri sardım. Sonra başladığı anda Google'a PlayMods yaz diyor. Sonra dondurdum videoyu, çıktım Google'a girdim. Öyle böyle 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 yaptım. Öyle dondur dondur yaptım. Sonra işte en sonda yaptım. Sizde, sizde böyle Toca Boca varsa ama hileli değilse, hileli değilse böyle benimki gibi hileli değilse böyle Toca Boca'yı sil, silin. Sonra Google'a PlayMods yazınca orada ilk çıkan siteye basın. Orada PlayMods H T T P S falan yazıyor. PlayMods yazıyor. Ona basın. Sonra oraya girdiğinizde birazcık yukarı kalkın ve orada PlayMods'u indir yazıyor. Ona basın. O yüklenince e, dosyalarıma girin. Dosyalarımdan indirilenlere basın. Orada yani PlayMods çıkacak. Ona basın. Sonra işte bildiğiniz üzere PlayMods yükleniyor falan öyle. Sonra çıktığınızda dosyalarımdan PlayMods uygulamasına basın ve orada çıktığında arama yerine Toca Life World yazın. Sonra çıkıyor. Üç tane seçenek çıkıyor. Orada çizgiliye basın. Çizgili. Durun ben size göstereyim. Şimdi burada ya PlayMods'a giriyorsunuz. PlayMods'a giriyorsunuz. Ay bakmayın, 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 bakmayın. Bakmayın, bakmayın. Şimdi buraya giriyorsunuz. Burada Toca Life World diyor. Oraya basıyorsunuz. Şimdi burada üç tane seçenek çıkıyor bakın. üç tane seçenek şurada. bir, iki, üç. Buradakine basın. Bu tamamen çok tamamen oluyor. Sonra burada Toca Life indirilmişse aç. İndirilmemişse indirmek. Yani önceden denediğiniz an kur yazıyor. Sizde Toca Life varsa Toca Life'ı silin ve orada indirmek yazıyor. İndirmeye basın, oluyor. Ben yaptığım için şu anda yapamıyorum. Yani aç diyor. O yüzden sonra olduğunda yani olduğunda Toca Life açılıyor yani bildiğiniz üzere. Yani YouTube'a girdiğinizde ay ay <laughs> Arkadaşlar çok pardon. Neyse. Toca Life'a girelim. Sonra bak otuz tane şey yapıyorsunuz.
Neyse. Hadi arkadaşlar, part ikinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmazsanız arkadaşlar, yani abone olup like atmayı unutmayın. Benim hedefim sadece yüz like istiyorum. Yani yüz değil de iki yüz like falan istiyorum. Yani iki yüz like'ı geçerseniz size çok güzel YouTube'da videolarım var. Yani bunu part ikisi. Part kaça kadar istiyorsanız o kadar yapacağım. Videoları çekeceğim. Arkadaşlar, part kaça kadar istiyorsanız yorumla yazın. En çok beğeni alanı alan yorumu o kadar part ikiyi part bla bla'ya kadar yapacağım. Like at, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum.